Ağır Ceza Mahkemesi'nde gerekli işlemler başladı. İlk duruşma günü geldi. İlk duruşmada iki tane tutuklu sanık var diyelim. Bir tane de tutuksuz sanık var adli kontrol, adli, adli kontrol şartıyla. Kişilerin gerekli ifadeleri, kişiler duruşma salonuna getirilir. Vekilleri de zaten orada olur varsa veya müdafileri. Tekrardan kendilerinin ifadeleri, beyanları alınır. Gerekli durumlar sorulur. Yani şu durum, şu durum sorulabilir. Hani savcılık şu veyahut mahke- ceza mahkemesi başkanı veyahut üye, üyelerden biri şu soruyu haklı olarak da sorabilir. Evde ele geçirilen mad- ele geçirilen maddelerin kullanım oranının mesela yüksek olmasını sorabilir. Hani neden günlük kullanım oranından veyahut hani belli kullanım belli gramaj oranı yüksek. Hani bu neden yüksek şeklinde sorulabilir. Hani neden bu şekilde evde bulundu şeklinde. Hani kişi de şu şekilde kişi çoğunlukla gördüğümüz kişi de şu şekilde cevap veriyor. Ben ben bunun ben kesinlikle ticaretini yapmıyorum. Ben içiciyim. Veya bununla içicilik, içicilikten daha önce adli